Merhaba sevgili örgü dostları. İlk-Can Tuhafiye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçek Selanik nasıl örülür onu paylaşacağım. Ben size bunun yalancı Selanik'i, işte gerçek Selanik'i hep duyuyoruz, yani böyle söylenir. Bunun için ben size ikisini de birer parça yaptım, hazırladım. Mesela şurada gördüğünüz gerçek Selanik. Bugün benim sizlere göstereceğim, yapacağım. Diğeri de yalancı Selanik. Bunun da gene olmazsa video içinde çünkü çok kolay, birazcık gösteririm üzerinden. Şimdi Selanik örgüyü başlarken tekli sayı başlamamız gerekiyor. Bu Selanik örgünün püf noktasıdır. Bunun için ben hemen ve hep düzden öreceğim ben Selanik örneğini. Düz örgü örmeyi sevdiğim için haroşada da işte bunda da onu tercih ettim. Haroşayı da çok severim, bilenler bilir. Şimdi hemen 15 ilmeğimi atıyorum. Tabii ki örerek başlıyorum yine. Böyle 15 ilmek atıyorum. Evet, 15 ilmeğimi attım şişime. Şimdi burada ilk ilmeğimi tek örüyorum. Giriş ilmeğimi tek örüyorum. Normal bir şekilde düz olarak ördüm. Daha sonrakini şişime taktım ve üzerine bir tane doladım ve şişten bıraktım örmeden. Onun yanındaki ilmeğimizi normal düz olarak ördüm. Onun yanındaki ilmeğimi taktım şişime, üzerine doladım ve ilmeğimi şişten çıkardım. Onun yanındakini tekrar, yani bir tane örüyoruz. Bir tanesini de şişimize takıp üzerine dolayıp ondan sonra şişten örmeden çıkarıyoruz. Bir tane örüyoruz. Diğer ilmeği şişimize takıp üzerine dolayıp örmeden çıkarıyoruz. Bir tane örüyoruz. Diğer ilmeği şişimize takıp üzerine dolayıp örmeden çıkarıyoruz şişten. Tekrar bir tane örüyoruz ve diğerinde takıyoruz şişimize ilmeğimizi.
Üzerine doluyoruz ve çıkarıyoruz. Örmüyoruz onu. Bir tane normal düz örüyorum ve diğerini de şişime takıyorum. Üzerine doluyorum ve örmeden şişten bırakıyorum. Son ilmeğimi de normal düz olarak örüyorum. Şimdi böyle bir şeklimiz oldu. İlk böyle 3-4 sırasında çok da net belli olmuyor ama ilerledikçe kendini gösteriyor model. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine hep düz, dediğim gibi hep düz öreceğiz. Düz olarak örüyorum. Onun yanındakini bakın, burası püf noktası, işte püfleri bunlar. Yani buraları takip ederseniz Selanik örgünüzü şaşırmazsınız. Bu iki tane gözükeni tek olarak öreceğiz ve hep düz örüyoruz. Bunu unutmayın. Düz ördüm. Ondan sonrakini gene bir önceki sırada yaptığım gibi şişime taktım, üzerine doladım ve şişten örmeden çıkardım. Çift gözükeni bakın burada, onu ikisini birlikte örüyorum. Ondan sonrakini gene bu şekilde çıkardım. Çift gözükenleri hep böyle ikisini birlikte örüyoruz. Tek olanları da dolayıp şişten çıkarıyoruz. Modelimizin mantığı bu. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Evet, şimdi gene kenar ilmeğimi ördüm. Bakın tek görünüyor burada. Bakın ilmeklerimizin duruşu böyle. Burada hemen kenar ilmeğin yanındaki tek duruyor. Onu ne yapacağız? Gene düz olarak şişimize taktık, üzerine doladık ve çıkardık. Çift gözükeni tekrar ördük. Bu şekilde ilerliyoruz yine.
Bu kadar kolay. Hiçbir zorluğu yok Selanik örgünün. Bir sıra daha gidiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bu iki tane gözükeni şöyle bir tutayım. İki tane gözüken ilmeği birlikte ördüm. Tekrar bu tekliği taktım, doladım ve şişimden bıraktım örmeden. Çift gözükenleri şu doladıklarımız gösteriyor zaten kendini bu şekilde. Bunu da böyle ikisini birlikte örüyorum. Evet. Bunun anlaşıldığını düşünüyorum. Böyle. Şimdi burada ben gene bu şişimi bu ilerlemiş olduğumda biraz göstereyim istiyorum. Burada da gene hani biraz daha büyümüş, daha belki rahat anlaşılır düşüncesiyle. Şimdi burada da gene tabii o şiş başka, bu şiş başka takmıştım. Sorun değil. Maksat bunu doğru gösterebilmek size. Ördüm. Tek olanı taktım, doladım ve bıraktım. Çift olan ilmeğimi ördüm. Gri şişteki ilmeğimi şişime taktım. Diğer şişime, sarı şişime üzerine doladım ve örmeden gri şişimden bıraktım. Bu kadar basit miymiş? Evet, bu kadar basitmiş aslında. Şimdi burada bunun yani dokusu, yumuşaklığı çok güzel. Yani bunu ben tavsiye ederim size. Biraz şu renklerle uğraşayım olabildiğince. Evet, yani bu gerçekten dokusu çok güzel oluyor Selanik örgünün. Şimdi yalancı Selanik'e gelince de bu da daha böyle dolgun dolgun oluyor. Bunu da tercih edebilirsiniz aslında. Bu da çok güzel. Bunu normal lastik mantığında ilk sırasını başlıyoruz. Bir düz bir ters olarak başlıyoruz. Ve ondan sonra Gene tabii bu göstereceğim şişim ince şiş. Bunu kalınla örmüştüm. Maksat size gösterebilmek onu da. Bunda da ilk kenar ilmeğimi örüyorum. Düzlerde, düz ilmeklerde hani bir düz bir ters başlıyoruz ya. Onun ikinci sırasında zaten ilk sırada başlamıyor. İlk sırayı bir düz bir ters ördükten sonra ikinci sırada böyle bu şekilde batmıyoruz. Bu şekilde yani şuradaki boşluğuna, ilmeğin şişli olan kısmına değil onun altındaki boşluğuna batarak ilmeğimizi örüyoruz. Tersleri ters örüyoruz. Düzlerde de böyle ilmeğimizin alt boşluğuna batıyoruz. Bunun da üzerinden bir ufak geçmek istedim. Terste de yüzde de aynı işlemi yapıyoruz. Böyle. Bunun da püf noktası budur. Yani bu şekilde örüyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Bu da böyle. Eminim beğenmişsinizdir yani bu modeli. Çünkü beğenilmeyecek bir şey değil. Eskilerden gelen yıllarca hatta gün geçtikçe de modası artan, sürekli trend örgülerde de gördüğümüz uygulanan çok güzel bir model, Selanik örneği. Hepinize örmenizi tavsiye ederim örmek isteyenlere. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Beğenilerinizle, yorumlarınızla kanalıma katkıda bulunursanız çok memnun olurum. Sevgiyle ve örgüyle kalın. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.